Merhaba, ben Nilay Yalçınkaya. Bugün Dyson Saç Bakım Kategorisi Marka Elçisi sevgili arkadaşım Ahmet Çoban'la Garaj Hair Repair Stüdyo'dayız.
Hoş geldin Nilay.
Hoş bulduk Ahmetciğim.
Bugün saç bakımı ile alakalı birkaç tüyo vereceğim sana ve şu an Dyson Airwrap'in ön kurutucu başlığını kullanacağım. Saçları şekillendirirken fazla nemi saçtan uzaklaştırmak çok önemli ama kesinlikle %100 kurutmuyoruz. Öncesinde taramayı kolaylaştırıcı bir ürün kullanacağım çünkü saçlarımızın boy ve uçları biraz nemlendiğinde daha da güzel şekil alıyor ve daha da kalıcı oluyor.
Ahmetciğim, sen saçlarımı şekillendirmeye başlarken ben de sana merak ettiğim birkaç soru sormak istiyorum. Yazın saçlarımız biliyorsun ki denizden, güneşten çok fazla kuruyor ve yıpranıyor. Bunun için neler yapmalıyız? Nasıl bir bakım uygulamalıyız? Çünkü özellikle benim gibi boyalı ve açık renkli saçlarda rengini korumak çok zor.
Nilay'cığım, problemleri çözmek için birkaç şeyi biliyor olmak lazım. Saçın dip bölgeleri daha sağlıklı ve boy ve uçları daha hassas yapıya sahiptir.
Evet.
Denizden, güneşten, havuzdaki klordan ve çeşitli diğer uygulamaların hepsinden önce uç bölgeleri zarar görüyor ve biz burada saçları yumuşatan doğal içerikli bir şampuanla saçlar yıkandıktan sonra saçta kalan bir şeyler sürülmesini tavsiye ediyoruz. Bu hem taramayı kolaylaştırıyor hem de saçın uçlarındaki kırılarak dökülmeyi onarıyor.
O zaman şekillendirmeye geçelim.
Evet, saçlarının fazla nemini almak için ön kurutucu başlıkla saçlarını kurutacağım.
Tamam.
Saçlarımızın fazla nemini aldık ve şekillendirmeye hazır hale getirdik.
Evet. Peki Ahmetciğim, saçlarımızı şekillendirirken nelere dikkat etmeliyiz?
Nilay, öncelikle saça doğru ısıyla şekil vermeyi öğrenmemiz lazım. Bunun altındaki en önemli sır da 150 derece üzerindeki ısı saçın boy ve uçlarına, mesela özellikle şu bölgelere çok fazla zarar veriyor ve geriye dönüşü bunun çok zor. Dyson Airwrap akıllı ısı kontrolü teknolojisiyle saçlara doğru ısıyı iletmemize yardımcı oluyor. Saçlar 150 dereceye kadar ısıyla şekillendiği vakitte hem daha parlak hem de daha sağlıklı bir görüntü ortaya çıkıyor.
Her seyahatimde, her yere gittiğimde yanımda da taşıyabiliyorum ve en sevdiğim yanı farklı başlıklarıyla farklı şekillendirmeler yapabiliyorum. Sen bize birazcık anlatır mısın başlıklarını?
Hemen anlatıyorum. Dyson Airwrap'in farklı başlıklarının olması bize çok fazla avantaj sağlıyor. Şimdi ben önce kuruttum saçlarını, fazla nemini aldım. Yumuşak düzleştirme fırçasıyla saçını biraz sakinleştireceğim. Elektriklenmesini alacağım. Çok beğeneceğini düşünüyorum.
Evet, saçın dip bölgelerini sakinleştirdik. Bu çok önemli kabarmaya engel olmak için.
Evet.
Şimdi saçın boy ve uçlarına bukle başlıklarını kullanacağım ve çok güzel doğal dalgalar yaratacağım.
Evet.
Böyle
Ben doğal görünüm sevdiğim için kalın bukle başlığını tercih ediyorum ama 3 farklı boyutu var bu başlıkların. Herkes istediğine göre, kendi zevkine göre tercih edebilir.
üzerinde görmüş olduğumuz ok işaretleri dalganın yönünü belirliyor. İçe veya dışa dalga yapmamız için bize yardımcı oluyor. Özellikle bir de sağ ve sol bölgenin dalgasını yaratırken bize yardımcı oluyor. Airwrap'i mutlaka dik tutmam gerekiyor ki daha iyi tutunsun ve böyle kuanda efektini, beni en çok heyecanlandıran kuanda efektini kullanmak için böyle yavaşça yaklaştırıyorum. Yaklaşık 10 saniye kadar Airwrap'i saç üzerinde tutuyorum. Isı ve hava yardımıyla şekillendirdiğimiz saçı arkasından gelen soğuk havayla sabitlemiş oluyoruz. Bu çok önemli. O zaman dalgalarımızı günün sonuna kadar ve ertesi güne kadar kullanabiliyoruz. Nilay'cığım buklelerini oluşturdum.
Çok güzel oldu, çok bayıldım. Gayet hacimliler. Gerçekten tam yaz için benim favori saç modelim bu.
Evet, son dokunuşumda yuvarlak hacimlendirici fırça ile yapacağım. Tepe bölgesini biraz daha hacimlendireceğim ve dalgalarım daha da şık görünecek.
Ay hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Ve final. Bugün Ahmet'le Dyson Airwrap saç şekillendirici ile muhteşem hacimli dalgalar yaptık. Siz de Dyson Airwrap'i ve kullanmak istediğiniz tüm başlıkları bu seyahat çantasıyla gittiğiniz her yerde yanınızda taşıyabilirsiniz. Ben gerçekten çok memnunum. Bugünkü deneyim için de Ahmet sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten çok keyifliydi.
Benim için büyük keyifti.